Talep üzerine baskı, tasarımlarımızı veya sanat eserimizi birçok farklı ürün, web sitesi ve ülkede satabileceğimiz bir iştir. Tek yapmamız gereken tasarımımızı bir kez yüklemek ve hesabımız ve web sitemiz var olduğu sürece gelir getirmeye devam edebilir. Talep üzerine baskı karlı mı diye soruyorsanız, cevap evet, sadece kişisel görüşüme göre değil, verileri de görebiliyoruz. Örneğin, en büyük talep üzerine baskı şirketlerinden biri olan Redbubble borsada işlem görüyor ve piyasa değeri iki yüz otuz dokuz bin yedi yüz altmış yedi milyon dolardan fazla. Karlı değilse kimse parasını bu şirkete yatırmaz. Yıllık raporlarına göre iki bin yirmi ikide sekiz yüz nokta sıfır sıfır sıfırdan fazla satan sanatçı ve on dört virgül dört milyon aktif üye ile işlem değerleri altı yüz otuz milyon dolardı. Report Linker analizi, talep üzerine baskı pazarının iki bin yirmi iki iki bin yirmi yedi döneminde on beş bin iki yüz altmış dokuz virgül on dört milyon Amerika Birleşik Devletleri doları büyüyeceğini ve tahmin döneminde yüzde yirmi dört virgül kırk ikilik bir E B B O ile hızlanacağının tahmin edildiğini gösteriyor. Bir niş seçin. Anime, kedi ve oyun, talep üzerine baskı nişlerinde en çok arananlardır. Veya Google Bard'ı çevrimiçi verilerden her zaman yeşil kalan nişler üzerinde araştırma yapmak için kullanabiliriz. Google Bard'ınızı açın ve talep üzerine her zaman yeşil baskı nişleri yazın. Sonuçlardan birini seçebilirsiniz. Ücretsiz A I Art Generator bir kullanacağımız ilk ücretsiz A I sanat oluşturucu Inva ağıdır. Inva, talep üzerine baskı tasarımında uzmanlaşmış bir A I aracıdır. Inva A I ayrıca size ayda beş ücretsiz kredi veren ücretsiz bir plan sunar. Ve A I tarafından oluşturulan sanatı ticari amaçlar için kullanabilirsiniz. Bu ücretsiz planı almak için plan seç düğmesini tıklayın. Google veya Facebook hesaplarını kullanmaya devam edebilirsiniz. Ancak bir e-posta hesabı kullanmayı tercih ederseniz, kaydol düğmesini tıklayın ve adınızı, e-posta adresinizi ve şifrenizi girin. Kaydı tamamladıktan sonra, Inva A I panonuza giriş yapın. Tasarım ve görüntü stilini sağ taraftaki seçenek menüsünden seçebilirsiniz. Bu örnekte bir anime tişört tasarımı oluşturalım. Tişört seçeneğini tıklayın. Bu A I aracı, bir tişört tasarımı için otomatik olarak varsayılan bir bilgi istemi ekleyecektir. Şimdi kendi isteminizi ekleyin. A I sanatınızı oluşturmaya başlamak için Oluştur düğmesini tıklayın. Gerekirse arka planı indirebilir, düzenleyebilir, kaldırabilir veya varyasyonlar oluşturabilirsiniz. A I tarafından oluşturulan sanatınızı indirmek için indir düğmesini tıklayın. Ücretsiz A I Art Generator iki ikinci ücretsiz A I sanat oluşturucu, Getimga'dır. Bu A I aracı ayrıca bize ayda yüz görsel kredisi veren ücretsiz bir plan sunuyor ve bunu ticari amaçlarla kullanabiliriz. Bu aracı kullanmaya başlamak için Ücretsiz hesap oluştur düğmesini tıklayın ve Gmail hesabınızı kullanmaya devam edin. A I sanatınızı oluşturmaya başlamak için metinden resme menüsünü tıklayın ve A I modelinizi seçin. Bu örnekte anime pastel dirim modelini kullanacağım. Şimdi, isteminizi bilgi istemi kutusuna yazın ve gerekirse olumsuz isteminizi ekleyin. Görüntünüzü referans olarak da kullanabilirsiniz. Ve bir referans görüntü kullanıyorsanız, görüntünüzü kontrol etmek için kontrolneti kullanabilirsiniz. Şimdi görüntü çözünürlüğünü seçin ve gerekirse üretim parametrelerinizi ayarlayın. Bundan sonra, A I sanatınızı oluşturmaya başlamak için görüntü oluştur düğmesini tıklayın. A I tarafından oluşturulan sanatınızı indirmek için indir düğmesini tıklayın. Ücretsiz A I Art Generator üç üçüncü A I aracı, Playground A I'dır. Bu A I görüntü oluşturucu ayrıca günde bin adede kadar görüntü oluşturabileceğimiz ücretsiz bir plan sunar ve elbette A I tarafından oluşturulan görüntüleri ticari amaçlar için kullanabiliriz. Kaydolmak için bir Google hesabı kullanabilirsiniz. Playground A I kontrol panelinizde oturum açtıktan sonra, pano seçeneğini tıklayın, isteminizi yazın ve gerekirse filtreyi seçin. Gerekirse negatif bir bilgi istemi ekleyin ve yapay zeka modelinizi seçin. Bu örnekte Stable Diffusion X L modelini kullanacağım. Görüntü boyutunu seçin ve gerekirse diğer parametreleri ayarlayın. Her şey ayarlandıktan sonra, Stable Diffusion X L A I sanatınızı oluşturmaya başlamak için Oluştur düğmesine tıklayın. A I tarafından oluşturulan sanatınızı indirmek için İndir düğmesini tıklayın. En iyi web siteleri. Bu bölümde size sanatınızı satabileceğiniz en iyi beş yeri göstereceğim. Bu seçim kişisel deneyimime dayanmaktadır ve en çok satanlara göre sıralanmıştır. İlk web sitesi TeePublic'tir. Bu web sitesi, talep üzerine baskı gelirimin yüzde altmışından fazlasını sağladı. Mağazama Tesla ile ilgili tasarımlar koyduğum için yasaklanmadan önce bir, yüzden fazla tasarım yükledim. Daha fazla satış yapmak için bu web sitesindeki trendleri takip edebilir, trend olan aramalar, arama çubuğunda otomatik olarak gösterilir. Tasarımınızı yüklemeden önce, nişinizde neyin trend olduğunu kontrol ettiğinizden emin olun. Arama sonuçlarında sizin eserinize en çok benzeyen listelerden birini seçebilir, ürün başlıklarını ve etiketlerini kopyalayarak ürünlerinizi arama sonuçlarında öne çıkarabilirsiniz. A I sanatınızı satan ikinci web sitesi Redbubble'dir. Tıpkı TeePublic gibi, trend olan aramaları arama çubuğunda bulabilirsiniz. Tasarım ilhamı almak için en iyi sanatçıları da görebilirsiniz.
Sanatınızı bu web sitesine yüklemeden önce, nişinizi yazarak araştırma yapın ve bu nişte neyin trend olduğunu görün. Arama sonuçlarında öne çıkan ürünlerden trend olan sanat etiketlerini kopyalayabilirsiniz. A I sanatınızı satan üçüncü web sitesi Spreadshirt'tür. İlham almak için en çok satanların ürünlerini görebilir veya ana sayfalarında yer alan benzer ürünler de oluşturabilirsiniz. A I sanatınızı satan dördüncü web sitesi Zazzle'dir. Trend olan ürünlerini trend menüsünden görebilirsiniz. A I sanatınızı satan beşinci web sitesi Society altı'dır. Trend olan tasarımlarını ana sayfalarındaki Şimdi Trend olan Tasarımlar bölümünden görebilirsiniz. Alternatif web siteleri sanatlarımı bu web sitelerine yükledim ama şimdiye kadar hiç satış yapmadım. Aslında bu web sitelerinin trafiği iyi, bu yüzden isterseniz deneyebilirsiniz. Bu üç web sitesi Teespring, Fine Art America ve Threadless'tir. Ve sosyal medyanızda beş binden fazla takipçiniz varsa Merch by Amazon'u deneyebilirsiniz. Bu web sitesini hiç denemedim. Ancak birçok sanatçı bu web sitesinde iyi satışlar yapıyor.